İnsanların gözü ne renk olursa olsun ağam, hepimizin göz bebeği siyahtır. Niye? Allah ben kulumla görürüm diyor. Hacerü'l-Esved siyahtır. İnsan gözünün bebeği siyahtır. Hayvanların hepsinin gözü siyah değildir. Göz bebeği, göz bebeği. Resulullah'ın mübarek nuru, mührü nübüvvet siyahtır. Hacerül Esved siyahtır. Her şey siyahtır. Dar gelir insana bu lakırdılar. Hamama git, hamam kızıştı, ısındı mı koskocaman bu cami kadar adam hamam. Daralırsın, için sıkılır. Hemen dışarı. Ruhun sıkılır. Dar ayakkabı giy, ovada gezsen, ova küçülür, küçülür, küçülür. Her taraf sana dar gelir. Ayakkabıyı çıkarır, serbest olur. Hamamdan çıkar, ruhun açılır. Uykuda da ruhun vücuttan ayrılıyor oğlum. Uykuda. Alemleri geziyor, serbestlik. Uykuda sana kılıç vursalar uyan zaman kılıcın üstünde şeyi yoktur, izi yoktur. Uyumadıkları halde rüya görenler vardır ha. Onlar secdede alınlarını aşındıran insanlardır. Sen halini bilmezsin ama aziz dostum. Ama hoca, fakat gönül sahibi yok mu? Senin halini o bilir işte. İnsana şöyle baktı mı ne halde olduğunu bilir. Bizim gafletimiz tenimizden ileri gelir ha bu vücut. Ten ruh oldu mu, ten ruha çevrildi mi, bütün sırlar görünür. Yetmiş bin perde ortadan kalkar. Gök boşluğunda yeryüzü kalktı mı, ne benim için gece, ne gölge kalır, ne senin için. Gölge daima yerdendir oğlum, topraktan. Yer olmasa, aha elimi tuttum, var mı gölge? Ama duvar olursa gölge görülür. Değil mi? Aha bu ten de gölgedir.
Duman kıvılcımlı ateşten usule gelmez. Odundan usule gelir. Aa şurada ış, güneş ışığında bir mum yak. Hiç göremezsin mumun ışığı. Ama elini soktuğun zaman yakar. Aa bu tenden ruhunun kıymetini görebilir. Güneş daima toprağa vursa toprak çatlar, her taraf yanar gider. İnsan da topraktan halk olmuştur oğlum. Hakiki nuru Resulullah insana vurdu mu yanarız. Onun için gaflet var. Anladın mı işi? Aha demin ki o mütad ayette var bu. Gayrı mütad, müteşabihat ayette. Onun için gece gündüz olur. Uyku olmasa, uykuda rüya olmasa ruh patlatır bu cesedi. Uyuduğumuz zaman çekip gidiyor. Ben gezeceğim diyor. İşte uyumadan gezmeye savaş olur. Uyumadan gezir, gezilir nasıl gezilmez? Ha şimdi bu anda hepimiz Ankara'ya gidelim akılla. Ulus Meydanı'nı düşünün. Ulus Meydanı gözünüzün önünde. Gitti geldi hemen. Hop demektir. Turfatıl aynı işte gitti geldi. İnsan topraktan halk edildiği için buna tahammül edemez. Aziz dostum, her zaman söylediğimiz gibi Resulullah Muhammed olarak sallallahu aleyhi ve sellem görünseydi bütün sahabeler yanardı. Ya suda kalmak daima balığın kârıdır oğlum, yılanın değil. Bu denizde öyle balıklar vardır ki yılanı tuttu mu onu da balık yapar. Aha öyle bir herif bulmak lazım. Onlardan arayıp bulmak lazım. Olmayacak şeyler onların himmetiyle olur. Pis bile ortadan kalkar, tertemiz olur. Bu bahis çok uzun. Sabaha kadar söylesen değil, kıyamete kadar söylesen bitmez. At, ata bineniniz vardır. At giderken bir tehlike hissetti mi onu anlar. Aslanın sesini tanır, kokusunu duyar. Hayvandır ama düşmanını Bilmesi, duyması, duymaması pek nadirdir. Yalnız at değil, her hayvan bunu bilir, düşmanını bilir. Sineğe şöyle uzaktan gelirken arkadan gel. Seni görmediği halde anlar öldüreceğini kaçar. Yarasa gündüz çıkmaz, hırsızlar gibi gece çıkar. Güneşi sevmez ama güneşten de nefret etmez. Allah'ın mahlukudur diye. Onun için bizim merhametimizin mahlukun merhameti elemle karışıktır. Allah'ın merhameti tertemizdir. Onda bir karışıklık yok. Öyle bir Allah'ın velisine insan ihsanına uğrarsa o kadar büyük bir ihsandır bu. Bütün cömertlikler karşısında utanır o ihsan. Denizin dibinde inciler taşlarla karışık bulunur bilirsiniz. İnsanlardaki övülecek büyük hasletler de ayıplar, kusurlar arasında bulunur. Onları ayıklamak lazım. Deniz Musa ile konuştu. Rüzgar Süleyman'ı taşıdı. Demir Davud'un elinde ne oldu? Mum gibi yumuşadı. Kamer Resul'ün parmağını bekledi ayrılmak için. İbrahim'e demin söylediğimiz gibi ateş gül bahçesi oldu. Toprak Karun'u yılan gibi yuttu. Hannane direği Resulullah'ın minberinde. Resulullah'a selam verdi, konuştu onu. Taş Ahmet'e selam verdi. Ayıp gören gayb aleminin kokusunu anlayamaz, alamaz. Ayıp kimsenin ayıbını görmüyor. Ayıp görmeye başladı mı gıybet hissi başlar insanda. Gıybet başladı mı haset başlar. Haset başladı mı haram gitmeye başlar. O zaman insan bütün benliğini, güzelliğini kaybeder. Bunun aksi hareket ederse insan, başında iki tane boynuz peyda olur. Öküzlüğü anlaşılıverir insan. İnsan Allah'a yakınlığı çeşit çeşittir. Güneş dağa da vurur, altına da vurur.
Hepimiz ten itibariyle civanız, civan. Civan diye bir kelime vardır bilirsiniz. Can bakımından da melek gibiyiz. Bu surette hem yerde yürürüz hem gökte. Onun için Cenab-ı Peygamber Efendimiz bir hadisinde buyurmuştur: Ben de sizin gibi bir kulum. Sizin gibi yerim, sizin gibi içerim, sizin gibi yaparım. Ama sizden biri değilimdir. Aha bu büyük sır. Canlıyken ipek atlas giymek insana bir şey yapmaz. Öldükten sonra da kubbeler, saraylar ölüne bir şey yapmaz. İçi temizlemek gerek. Onun için aziz cemaat, başınıza bir felaket geldi mi? Pılıyı pırtıyı topla, gayb alemine çekil. Yani Allah'a sığın.